Murat Yetkin, beş Eylül iki bin yirmi bir, Yetkin Report. Sivas olmadı, Rize verelim deyince. Aslında Rize pek hesapta yoktu. Yoksa Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rize'nin Salarha mahallesini şehir merkezine bağlayacak tünelin açılışı ve dört yüz altmış beş konutla on iki dükkan inşaatının yakında biteceğinin müjdesini verirken millete seslenmek yerine Sivas'tan seslenmeyi tercih ederdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımlarından olan Sivas Kongresi'ni bin dokuz yüz on dokuzda topladığı dört Eylül günü Sivas'a hızlı trenle gelecek, nereden nereye konuşması yapacaktı. Olmadı. Neden mi olmadı? Çünkü bu programın belli olmasından birkaç gün önce Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası B T S, hattın inşaatı henüz bitmedi dedi. Kazaya davetiye çıkarmayın. Anlaşıldı ki Cumhurbaşkanı'na doğru bilgi verilmemiş, hat sendikanın söylediği gibi hazır değilmiş. Şöyle diyelim, temeli Ankara-Sivas iki saat sloganıyla iki bin dokuzda atılan, iki bin on ikide biteceği sözü verilen, gecikmelerle ilk maliyetinin çok üstüne çıkarak on milyar liraya ulaşan demiryolu hattı hala bitirilmemişti. Kim mi bitirememişti? AK Parti döneminin yükselen inşaat şirketlerinden Y D A ve Söğüt ortaklığı. Söğüt, malum Melih Gökçek döneminde Ankara'daki ihalelerin gözde şirketlerindendi. Trenin içinde Cumhurbaşkanı varken kaza yapması ihtimali büyük risk olarak değerlendirilince hızlı trenle Sivas'a giriş planı suya düştü. Hızlı trenle gidemeyince Sivas yerine Rize. Sivas'a hızlı trenle giremeyeceksem hiç girmem dedi herhalde ki Cumhurbaşkanı, Sivas Kongresi yıl dönümü törenlerine katılmak yerine memleketi Rize'de şehir içi trafiği rahatlatacak tünel açılışında konuşmayı tercih etti. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı'nı bekleyen Sivaslıları yalnız bırakmadı. Törenlere o katıldı. Ama bu işin faturası Demiryolları Genel Müdürü Ali İhsan Uygun'a kesildi. O Uygun ki yirmi beş kişinin öldüğü iki bin on iki Çorlu, dokuz kişinin öldüğü iki bin on sekiz Marşandis ve iki kişinin öldüğü iki bin yirmi Kalecik tren kazalarında hakkında soruşturma açılmasına hükümet izin vermemişti. Bu defa gitti üç Eylül kararnamesiyle. B T S, sel gider kum kalır başlıklı bildirisiyle Uygun'a mahkemelerde hesap sormaya devam edeceklerini söyledi. Uygun'un yerine daha geçen yıl Uygun'un imzasıyla demiryollarından kırk milyon avroluk ihale alan Sun Grup Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkerim Murat Atik getirildi. Atik artık kendi şirketine yapılacak denetim raporlarına ve ödemelere kendisi imza atacak. Her gün bu kadar da olmaz dedirten bir şey daha oluyor Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde. Siyaset kulislerinde daha önce Erdoğan'ın Sivas hattı yüzünden görevden aldığı konuşulan Mehmet Cahit Turan'ın yerine atadığı Adil Karaismailoğlu'nu da aynı akıbetin beklediği konuşuluyor. Tabii Ankara-Sivas hattının akıbeti hala belirsiz. Ama işte bu yüzden istikamet Rize oldu.
Ulan oğlum bu ne hal? AK Parti Rize İl Yönetimi o kadar hazırlıksız yakalanmıştı ki çay paketleri bile hazır değildi. AK Partililerin katıldığı bir toplantıda bir grup kadın çay isteriz deyince Erdoğan Rize İl Başkanı İshak Alim'e çıkıştı. Daha önce Rize'de sel, Marmaris'te orman yangını ziyaretlerinde vatandaşa çay paketi attığı için eleştirilen Erdoğan bu talebin tadını çıkartmak istedi. Çay paketi ister misiniz diye sordu. Olmaz dedi Rizeli partililer. Onlar Cumhurbaşkanı'yla çay içmek istiyordu. Ama eski adı Çaykent, daha eski adı Müderrisler olan Salahra'daki binada ancak elli altmış kişi ağırlayabilirlerdi. Sadece hanımlara parti parti çay ısmarlamayı kabul etti Cumhurbaşkanı. Ama Rize temasları asıl kentsel dönüşüm töreninde olanlarla konuşuldu. Cumhurbaşkanı, siyasiler bu işten pek memnun olmasa da çocukları yanına çağırdı. Ama yanında yer almak için gelen bir çocuğa herkesin önünde çıkıştı. Ulan oğlum bu ne hal, Allah iyiliğini versin geç şuraya diye azarlayarak yanına almadı. Erdoğan'ı kızdıran çocuğun saç tıraşıydı. Kakül kısmı enseye göre biraz uzundu. Cumhurbaşkanı bunu uygunsuz bulmuştu. Bir dakika sonra sıra resmi törenlerin su götürmez sakilliklerinden toplu kurdele kesmeye gelince diğer manzaraya tanık olduk. Önünde duran küçük çocuk ne bilsin töreni, makasa davranınca Erdoğan kapı çalar ya da karpuz seçer hareketle çocuğun kafasını tık tıkladı. Cumhurbaşkanı oradayken kurdeleyi önce kesmek olmazdı. Olmadı da. Meral Akşener de komünist oldu. Erdoğan'ın söyledikleri daha az ilginç değildi. Örneğin bir vergi muafiyeti daha verdiği Rizeli müteahhit gözdesi Mehmet Cengiz'in İkizdere'deki taş ocağına karşı çıkanları komünist olarak ilan etti. Malum köylülerin bütün baskılara karşı hala devam eden protestolarına destek olmak için İkizdere'ye giden İyi Parti lideri Meral Akşener'e de AK Partililer Siyonist oyunu diye saldırmıştı. Erdoğan'ın bu protesto için Akşener'e gelin hanım söylemi tartışmalara neden olmuştu. Akşener şimdi komünist mi olmuştu? Erdoğan konuşmasında Akşener'i gezici ilan etti. Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenlerle aynı saftaydı. Akşener o sırada Kadın Milli Voleybol takımının Avrupa üçüncülüğü maçı için Belgrad'daydı. Tribünde filenin sultanlarına tezahürat yapıyordu. Hadi kızlar haydi, tam zamanı şimdi diye. Hollanda'yı yenip madalyalarını aldıktan sonra Akşener Belgrad'dan bir video çekti. Yokluğumu fırsat bilip bana sallamışsın diye. Erdoğan'ın Rize'de C H P'ye daha da yüklenmesi, dikili ağaçları mı var diye sorması, acaba Erdoğan'ın gelecek seçimde AK Parti'nin Rize endişesinin de mi başladığı sorusunu aklıma getirdi. Malum Erdoğan çıkmadan önce Rize bir başka hemşerisine Mesut Yılmaz'a silme destek verirdi.
Kılıçdaroğlu ise Erdoğan'a cevap vermedi ama gece vakti evinin mutfağından bir video daha yayınladı. Bu defa gençlere vaatlerde bulunarak. Aldıkları ilk otomobilden, ilk cep telefonundan vergi almayacağını ve işe girişlerde mülakatın kaldırılacağını söyleyerek. Erken seçim yakın ufukta görünmüyor ama herkes seçimlerde sözü kadınların ve gençlerin söyleyeceğinin farkında.